Evet arkadaşlar, B U T ekibi olarak şu anda Sahte Rakı Backstage'indeyiz. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Birazdan sizi festivalimizin sahnesinde göreceğiz. Festivalimizin de ilk günü. Herkesin enerjisi yerinde, yorulan yok.
Yok yok yok, hayır.
Size de zaten alışık bizim okulumuzun öğrencileri. Şöyle hemen grupta bir isimleri alacağım. Görevlerimiz neler bir sorayım şöyle baştan.
E, Koray davul.
Fırat saksafon. Dinçer mızıka.
Korhan solist.
Eren bas.
Emir saksafon.
Arto takipçiniz. <laughs> Ee, biz de çok severek arkadaşlara takip ediyoruz. Daha önceki festivallerden, etkinliklerimizden de olsun. Sizi yine çok eğlenerek dinledik. Ee, sizden önce de bir rock and roll grubu vardı. Playlistimiz biraz değişecek sanırım. Bugün sürpriz olarak neler dinleyecek Bahçeşehir öğrencileri?
Valla sürpriz olarak yine e, klasik parçaların yanında e, bizim tarzımıza uyarladığımız yine farklı, yine bilindik popüler parçalar da var. E, playlistimiz zaten e, bunca uzun senede e, deryalara ulaştığımız için neredeyse yine farklı farklı şeylerle insanları eğlendireceğimizi ümit ediyorum.
Peki bugün e, size öyle bir şey yapacağız ki dediğiniz bir şey var mı?
Yani e,
Oo. Oo. <laughs>
yok bizim e, biz standart tedavimizi uygulayacağız yine.
Ha, standart tedaviye gideceğiz.
Standart tedavimizi uygulayacağız.
E, biz insanlara yeteriz mi diyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Enerjimiz yeter.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki sahnede biz zıplayacak mıyız? Yani
Her türlü.
Oo.
o zaman insanlar da zıplayacaktır. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı dinleyiciler için?
Kesinlikle. Eklemek istediğim şudur. E, önümüzdeki sene de burada olursak artık diplomamızı istiyoruz. Dördüncü senemiz olacak burada.
Ee, yüksek lisans e, eğlendirme diploması. E, tedavileri de isminizle imzalı olacak.
Burak Hoca imzalı olursa.
Lütfen.
Hangi?
Burak Hoca imzalı olursa Burak Küntay.
İnşallah, inşallah. Ee, o zaman Sahte Rakı geliyor. Kendinizi hazırlayın diyoruz. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Bizi Twitter ve Facebook sayfalarımızdan da takip etmeyi unutmayın. B A T'de tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.